Bana bunu da mı yapacaktın oğlum? Ben sana oğlum dedim. Bana, kızıma bunu da mı yapacaktın he?
İhsan amca.
Seni hiç affetmeyeceğim Umut. Benim başımı bu şekilde yere eğdin ya. Başka bir kız için benim kızımı bu hale soktun ya. Seni hiç affetmeyeceğim.
İhsan amca. Kemal'e de defalarca anlattım. Ben Aslı'ya hiçbir şey veremem.
Başka biriyleymişsin zaten. Nasıl sene vereceksin ki?
Başka biriyle beraber değilim. Başka biri olsa da olmasa da ben de Aslı'ya verecek bir şey yok.
Öyleyse neden kabul ettin nişanlanmayı? Neden Aslı'ya ümit verdin he? Neden o kıza bunu yaptın he?
Hepinizin yüzünden. Hepinizin yüzünden yaptım. Annemin yüzünden. Senin yüzünden İhsan amca. Kemal'in, Aslı'nın. Hepinizin yüzünden. Hiçbiriniz benim yarım bir adam olduğumu, Zeynep'i ne kadar özlediğimi, ne kadar sevdiğimi anlamadınız. Unut Umut. Sil Umut, baştan başla Umut diye tutturdunuz. Hepiniz. Hepiniz yaptınız bunu. Benimle birlikte Aslı'ya siz de kıydınız. Şimdi hesabı sadece bana kesmeyin.